Yükseköğretim Kurulu 2021-2022 eğitim-öğretim döneminde örgün programlarda yüz yüze eğitime başlanması için gerekli çalışmaların yürütüldüğünü duyurdu. YÖK'ten yapılan yazılı açıklamada 2019'un sonlarında başlayan ve 2020 yılının ilk aylarına damgasını vuran Covid-19 küresel salgınıyla yükseköğretim kurumlarında uzaktan eğitime geçildiği hatırlatıldı. Uygulamalı eğitimlerin bir kısmına devam edilmesi ve özellikle harmanlanmış hibrit öğretiminde yaygınlaşmasıyla geçen yıl küresel salgında yeni normalleşme çalışmalarının yapıldığı anımsatılan açıklamada şunlar kaydedildi. Salgının dinamik bir süreç olduğu göz önünde bulundurulduğunda, üniversitelerin ilgili kurulları tarafından salgının bölgesel ve yerel seyrine göre farklı programların farklı uygulamaları özelinde planlama yapılması gerektiği belirtilmiştir. Buna göre üniversitelerimizde koronavirüs komisyonları oluşturulmuş, hızlı karar mekanizmaları tesis edilmiştir. 2021-2022 eğitim ve öğretim döneminde Yükseköğretim Kurulu olarak örgün programlarda yüz yüze eğitime başlanması için gerekli çalışmalarımız yürütülmektedir. Salgının seyrine, altyapı imkanları ve yerleşkelerin kapasitelerine göre Covid-19 salgınına yönelik tedbirler kapsamında yükseköğretim kurumlarımız tarafından gerektiğinde program özelinde yüz yüze ve çevrim içi öğretim yapılabilecektir, denildi.